Arkadaşım teknoloji. Abi, hadi sen de de çıkalım. Abi, sana diyorum.
Geliyorum anne.
Abi, benim ben.
Tamam, sen yemeği koy. Şurayı bir geçsem. Of.
Oh, sonunda. Artık çıkalım mı abi?
Baksana haftalarca görüşmedik. Ödevi de unuttum. Demek ki teknolojiyi böyle kullansak bu kadar yakın olamazdık. Teknolojiden arka...
Sana kim olduğumu söyleyemem.
2-1 mi hala oyun?
Evet.
Sevim abla, Hale, nasılsınız? İyi misiniz? Duymuyor musunuz beni? Ne oluyor bu insanlara?
Akın!
Sayende çok beğeni alacağız Akın. Hayır çekmeyin, çekmeyin lütfen. İstemiyorum, çekmeyin.
Ha?
O neydi arkadaş öyle?
Bilim kurgu filmi izler gibi dinledim.
Siz bir şey söylemeyince öyle hayal ettim işte.
Haklısın. Baksana haftalarca görüşmedik. Ödevi de unuttum. Demek ki teknolojiyi böyle kullansak bu kadar yakın olamazdık.
Teknolojiden arkadaş olmaz zaten. Teknoloji araçtır araç.
Öyle demiyordun ama Hayri.
Akın, peki cep telefonuna niye el telefonu dedin?
Ablacığım, cebe girdiği mi vardı?
Ha?
Hep eldeydi.
Mert, bu arada matematik ödevi için bilgisayarını kullanabilir miyiz? Bir saat bile sürmez zaten.
Ne? Biz o ödev için tatilden önce bir hafta uğraştık.
Boşuna uğraşmışsın. Bilgisayardaki programla hemen bitiyor.
Sonra biz de belgesel mi seyretsek?
Arkadaşlar ödevi unuttuk.
Arkadaş, ben teknolojiye kızıp taş devrine dönüyorum. Artık siz yaparsınız.
Hayri gel buraya.
Ha hayt! Tekerleği bulmadan kesinlikle gelmem.
Ay, ay.